Ellerimden öpüyor güneş her sabah. Koşasım geliyor sofraya yaklaştıkça. Yaratılmışım demek sudan ve bahaneden. Kurumuyor bir türlü günlerin ıslattığı. Kaçıyorum dünyanın saç diplerine. Toplantı öncesi tıraş olmamış biri. Nasıl güvenmezse yüzüne öyle. Bir şeyi evde unutmuş gibi tedirgin ediyorum kendi kendimi. Keçi beslermiş annem kapkara kömürlükte. 30 yıl kollayıp büyüttüğü evinde. Hiçbir şey gibi duruyorum. Şimdi ben asma bile değilim üstünde insanların. Yaratılmışım demek sudan ve bahaneden. Bu değil sadece beni derinden üzen. Kirleniyor su insana yaklaştıkça. Bulanıyor gökyüzü taş atınca bir kuşa. Ve ben sevinçten bile kendini esirgeyen, öpeyim geçsin günün yanaklarından. Tırnaklarını yesin can sıkıntısı. Açılsın denize sulu boya gemiler. Bilmesin beni benden başkası. Bir mümin gibi kapanmış dünya kendi aşkının ayaklarına. Bu ırmağı dikenden razı olsun muallah. İki kelebek konmuş iki güzel çocuğa. Söyleyin, yağmura beni görmeye gelsin. Saçını tarasın parçalı aynalarda. Üstüme yağsın ve anlasın ki kusursuz olmak yakışmıyor insana. Yakışmıyor.